Kocama doğum günü pastası hazırlıyorum. Seyret. Şunun tatlılığına bir bak. 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, toz şeker. Güzelce çırpalım. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu. 1 çimdik tuz. 1,5 su bardağı un. Yarım çay bardağı ılık su. Köşelerden kesip tam oturmasını sağlayacağım. Kırmızı gıda boyası bulamadım maalesef. Ama nazoyla renklendireceğim. Umarım olur. Olur diye düşünüyorum. Birlikte azar azar ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Risk aldım ama hadi inşallah. Bence bu mor olacak. Aynen. Neyse, ha kırmızı ha mor. Aşkın rengini temsil etmek istedik de. Tadında bir değişiklik yok. Biraz daha ekleyeceğim. Aha, kıvamını alıyor vallahi. <laughs> Acaba paketin hepsini mi eklesem? Gaza geldim. Ben paketin hepsini ekliyorum. Hepsi olmaz. Neyse, biraz daha ekleyeceğim. Beni durdurun lütfen. Sanki ekledikçe rengi daha da güzelleşiyor, değil mi? Neyse, kırmızı olmasa da mor, pembe falan olur ya. Ne olacak? Bu mor yani. Tamam, daha fazla eklemeyeceğim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Allah'ım senin yüzümü kara çıkarma. Amin. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Sıyır sıyır sıyır, hiç kalmasın. Birkaç kere yere vurdum. 180 derece fırında fansız ayarda 25 dakika pişirelim. 2 paket krem şanti, 1 su bardağı soğuk su. Soğuk. Birkaç dakika çırptım. Biraz dolapta bekleteceğim. Beklesin işini. <laughs> Üzerine hazır pastacı kreması kullandım. Daha pürüzsüz bir kıvam için mikserden geçirmeyi unutmayın. Ortadan artı şeklinde kesiyoruz. Eşit bölünmesine dikkat etmeye çalışıyorum. Videoyu başlatmamışım. Şu şekilde yuvarlaklar çıkardım. Şu kalanlarını üzeri için ekleyeceğim. Şu kısımlarını alacağım. Ortadan ikiye bölüyoruz. Kalp şöyle, şöyle gelecek, şöyle olacak. Kalp şeklini aldı. Kremamıza biraz muz eklemek istiyorum. Farklı meyveler de ekleyebilirsiniz. Robottan çektim, çok güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik böyle göstereyim. Keşke kırmızı olsaydı.